Herkese merhaba. Orka Iceberg projesinin modüllerinden ticari modül özelliklerini kısa maddeler halinde inceleyelim. Tüm e-dönüşüm süreçlerini, e-fatura, e-arşiv, e-irsaliye gibi süreçleri tek panelden yönetebilir ve firmanıza gelen e-faturaları otomatik muhasebeleştirebilirsiniz. Cari borç alacak, online mutabakat, vade fark hesaplamaları ve cari yaşlandırma raporlarını hazırlayabilirsiniz. Online banka entegrasyonları sayesinde firmanın tüm banka hareketlerini tek panelden yöneterek anlık muhasebeleştirilmesini sağlayabilirsiniz. Finans raporları, bütçeleme, proje kodları ya da gider merkezi gibi tanımladığınız gruplara göre maliyet raporlarınızı istediğiniz zaman hazırlayabilirsiniz. Sektöre özel tasarlanmış modüller ile eğitim kurumları, üretim, yazarkasa ve depo çözümleri, sözleşme ve açık tutarlar, toplu fiş tahakkuk, bütçe, finans ve finans raporları gibi modüller ile firmanızın sektörel ihtiyaçlarına çözüm üretebilirsiniz. Stok maliyet raporları, rapor tasarlama özelliğiyle programın standart raporları haricinde kendi raporlarınızı oluşturabilirsiniz. Gün faaliyet raporları gibi özellikler ile firmanın günlük süreçleri ve personel kayıt performanslarını takip edebilirsiniz. Kar, zarar, indirilecek ya da yüklenen KDV gibi raporlarınızı hızlıca hazırlayabilirsiniz.